Son 4, 3, 2. Ulan Gökçe çok fena bir şey hazırlamıştım var ya. Çok fena bir şey hazırlamıştım. Ölümden döndün ölümden.
Mehmet'e bak 5'te kalmış <laughs> yapıyordun.
Ölümden. Ölümden döndün.
Öyle.
Ben kimseye o kadar kötü bir şey söylemedim ama.
Sen yandın oğlum.
Tesadüf değil.
Sana çok fena bir şey hazırladım.
Mef. Bana Mehmet'e bak
Bak ben kimseye bu
Sen
5'te
kadar
şu an ne yap
kalmış.
şey yapmadım.
biliyor musun Mef? Sadece uzan ve tadını çıkar.
Onur.
Onur abin çok fena geliyor sana.
Onur bana PK'nın ortasında ne yaptı biliyor musun? Mehmet'e bak, Mehmet'e bak 5'te kalmış <laughs> yapıyor böyle.
He. Tamam dur. İlk kim girmek istiyor? Hadi ben çok dikel şey oldum. Yükseldim.
Bu değil daha ya ben.
Hemen gireceğim. Hadi.
Mef.
He.
Aslında ben seni olduğun gibi kabul ederdim de sen olmamışsın. Sıkıntı orada.
Güzel. Güzel. Devam. Devam.